Evet değerli arkadaşlar, şimdi neyi göreceğiz? Şimdi de Walrasgil piyasa dengesi ile Marshallgil piyasa dengesini göreceğiz. Arkadaşlar Walrasgil piyasa dengesinde piyasa dengesi fiyat intibakına göre açıklanırken Marshallgil piyasa dengesinde piyasa dengesi miktar intibakına göre açıklanır. Peki biz piyasa dengesini öncelikle Walras'a göre açıklayalım. Şimdi öncelikle biz piyasa dengesi nasıl kurulur dedik. Bakın yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat olmak üzere. Bu nedir arkadaşlar? Negatif eğimli olan talep doğrusu. Bu pozitif eğimli olan nedir? Arz doğrusu. Dolayısıyla piyasa dengesi arz ve talebin kesiştiği şu E noktasında kuruldu mu? Ve bu E noktasında piyasa denge fiyatı ve piyasa denge miktarı söz konusudur deriz. Şimdi değerli arkadaşlar, Walras piyasa dengesini açıklarken nerede açıklar? Şu fiyat ekseninde açıklar. Yani ne diyoruz arkadaşlar? Walras piyasa dengesini fiyat intibakına göre açıklar. Nasıl? Şimdi bakın Walras'a göre eğer fiyat denge fiyatının üstünde olursa, bakın bu fiyatlar hareket ettiğim, önce neyle karşılaştım? Öncelikle A'da taleple karşılaştım. Peki bu fiyattan hareket ettiğim, daha sonra neyle karşılaştım? B'de arzla karşılaştım. O halde P2 fiyatı, bakın yazıyorum, P2 fiyatı piyasa denge fiyatının üstünde ve bu nedenle piyasada arz gördüğünüz gibi talepten nedir? Büyüktür ve piyasada bir arz fazlası söz konusudur. Peki piyasa dengesi nasıl kurulmalıdır? Walras diyor ki piyasa dengesinin kurulabilmesi için fiyatın düşmesi gerekir. Diyelim ki fiyat burada P3'e düştü. P3'e düştü. Bakın taleple karşılaştım C. Bakın arzla karşılaştım D. Önceden arz fazlası bu kadarken arz fazlası ne oldu? Azaldı. Ya da fiyat P4'e düştü. Bakın E, F diyelim, oraya denge E demiştik. Neyle karşılaştık? Arz G. Bakın arz fazlası giderek azaldı mı? İşte diyor ki Walras, fiyat denge fiyatının üstünde iken fiyattaki bir düşüş arz fazlasını azaltıyorsa bu denge istikrarlıdır diyor. Ya da tam tersine bakalım. Şimdi diyelim ki fiyat denge fiyatının altında, burada atalım P6. Bakın bu P6 fiyatı denge fiyatının kesinlikle ve kesinlikle altında değil mi? Bakın bu durumda ne var? Bu fiyattan hareket ettiğimde neyle karşılaştım? Arzla karşılaştım. Değil mi? Oraya bir nolu nokta diyelim. Hareket ettiğimde aynı fiyattan neyle karşılaştım? Taleple. 2 nolu nokta diyelim. O halde fiyat denge fiyatının altındaysa talep miktarı bu kadar.
Fiyat, burayı baştan alıyorum. Fiyat denge fiyatının altındaysa arz miktarı bu kadar, çünkü arzla karşılaştım. Fiyat denge fiyatının altındaysa talep burada, talep miktarı bu kadar. O halde piyasada bu kadar karşıma ne çıktı? Piyasada bu kadar karşıma talep fazlası çıktı. Çünkü gördüğünüz gibi talep arzdan büyük oldu. Şimdi piyasanın dengeye gidebilmesi için ne olması gerekiyor? Buradaki fiyatın artması gerekmiyor mu? Örneğin fiyat P7'ye çıktığında bakın arzla karşılaştım 3 nolu nokta, taleple karşılaştım 4 nolu nokta, talep fazlası azaldı mı? Ya da fiyat P8'e çıktığında arzla karşılaştım 5 nolu nokta, taleple karşılaştım 6 nokta, talep fazlası azaldı mı? O halde ne diyor Walras? Fiyat denge fiyatının altındayken fiyattaki artış talep fazlasını giderek ne yapıyor? Gördüğünüz gibi talep fazlasını azaltıyor. Öyle olmadı mı? İşte bu durumda denge istikrarlıdır diyor. O halde Walras'a göre fiyat denge fiyatının üstündeyken karşımıza arz fazlası çıkar. Fiyattaki azalış arz fazlasını azaltıyorsa denge istikrarlı. Ya da fiyat denge fiyatının altındaysa karşımıza talep fazlası çıkar. Fiyattaki artış talep fazlasını azaltıyorsa bu denge istikrarlıdır diyor. Geldik Marshall'a göre. Arkadaşlar Marshall ise piyasa dengesini neye göre açıklar dedik? Miktar intibakına göre. Bakın yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat olmak üzere. Bu negatif eğimli olan nedir? Talep doğrusu. Bu pozitif eğimli olan nedir? Arz doğrusu. Piyasa dengesi nerede kuruldu? E'de. Ve burası nedir? Piyasa denge fiyatı ve burası da nedir? Piyasa denge miktarı. O halde Walras ise piyasa dengesini araştırırken nerede araştırır? Gördüğünüz gibi piyasa dengesini miktar ekseninde araştırır. Çünkü Walras'a göre piyasanın dengede olabilmesi için talep miktarının arz miktarına eşit olması gerekir. Şimdi arkadaşlar Walras diyor ki eğer ekonomide üretim miktarı, bakın arz miktarı denge miktarının altındaysa ne olur? Yapalım. Ne diyoruz arkadaşlar? Arz denge miktarından az ise, yani talep miktarından az ise, talep burada değil mi? Dengede burada. Dolayısıyla ne olur bakalım. Şimdi bu fiyattan hareket ettiğimde bu kadar mal için üreticinin satmak istediği fiyat PS oldu mu? Bakın satış fiyatı. Bu kadar mal için talebe çıkarsam, bakın dümdüz talebe çıktım. Tüketicinin talebe çıktığında almak istediği fiyat PD değil mi? Şimdi bakın Arz miktarı denge miktarına yani talep miktarından az ise tüketicinin ödemek istediği talep fiyatı burada, talep fiyatı ve satıcının satmak istediği arz fiyatı burada. Hangisi yüksek? Talep fiyatı. O halde arz edilen mal miktarı talep edilen mal miktarından az ise hangisi fazla? Bu durumda karşımıza talep fazlası fiyatı ortaya çıkar. Niçin? Talep fazla arzdan, fiyat da bu nedenle fazla. Peki piyasa dengesinin kurulabilmesi için arz miktarının talep miktarına eşit olması gerekmiyor mu? Arz miktarının talep miktarına eşit olabilmesi için arz miktarının arttırılması gerekmiyor mu? Örneğin arz miktarı buraya QS2'ye arttırıldığında bakın satıcının satmak istediği fiyat PS2'ye çıkarken gördüğünüz gibi tüketicinin ödemek istediği fiyat PD2'ye düştü. Bakın talep fazlası fiyatı burasıydı. Artık talep fazlası fiyatı bu kadar azaldı mı? Ya da daha da arttırıldığında QS3'e gördüğünüz gibi arz fazlası fiyatı PS3 ve talep fazlası fiyatı PD3, talep fazlası fiyatı giderek azaldı mı? O halde ne diyor Marshall? Eğer arz miktarı talep miktarından az ise üretimdeki artış talep fazlası fiyatını, üretimdeki artış talep fazlası fiyatını azaltıyorsa bu denge istikrarlıdır diyor. Olması gerekendir diyor. Peki tam tersi. Bir de öbür tarafa bakalım. Diyelim ki arkadaşlar üretim miktarı burada QS olsun. Yani üretim miktarı talep miktarından, denge miktarından fazla olsun. Yapalım. Bu sefer arz miktarı gördüğünüz gibi talep miktarından fazla. Peki ben buradan talebe çıktığımda değil mi? Önce talebe çıktığımda daha net görün diye şöyle yapıyorum. Şöyle uzatıyorum. Artık burası benim neyim oldu arkadaşlar? Burası benim talep fiyatım olmadı mı? Çünkü talep doğrusu. Peki buradan arza çıktığımda gördüğünüz gibi bakın bunu daha net olsun diye şöyle uzatıyorum. Artık burası da benim arz fiyatım oldu mu? Peki hangi fiyat fazla? Bakın burası arz fiyatı. Burası nedir arkadaşlar? Burası talep fiyatı. O halde ne oldu? Arz miktarı talep miktarından büyükken karşıma arz fiyatı fazlası çıkmadı mı? Niye? Arz fazla olduğu için. O halde diyor ki Marshall, arz miktarı talep miktarından fazlaysa karşımıza arz fazlası fiyatı çıkar diyor. Peki dengenin olabilmesi için bunların birbirine eşit olması gerekmiyor mu? Eşit olması için de bu üretim miktarının ne olması lazım? Azalması. Peki üretim, bakın şuraya ne dedik arkadaşlar? Buraya arz fazlası fiyatı dedik. O halde üretim atıyorum QS 2'ye azaldı. Üretim azaldığında hop bu nedir arkadaşlar? Bakın geldim.
PD2 talep fiyatı. Geldim bakın arza. Ne oldu arkadaşlar? PS2 arz fiyatı. Gördüğünüz gibi arz fazlası fiyatı azaldı mı? Üretim daha da azalsa gördüğünüz gibi arz fazlası fiyatı daha da azalmıyor mu? O halde Walras diyor ki piyasa dengesinin sağlanabilmesi için arz miktarı talep miktarından fazlayken arz miktarındaki azalış eğer arz fazlası fiyatını azaltıyorsa o denge istikrarlıdır, olması gerekendir diyor. Dolayısıyla biz neyi gördük arkadaşlar? Biz hem Walras'a göre hem de Marshall'a göre piyasa dengesini görmüş olduk. Peki şimdi neredeyiz? Şimdi de bazı durumlar vardır ki piyasa dengesi kurulamaz. O halde piyasa dengesinin kurulamadığı durumları görelim. Arkadaşlar şimdi de piyasa dengesinin kurulamadığı durumları açıklayalım. Piyasa dengesi iki durumda kurulmaz. Birincisi ortak ya da bir diğer ifadeyle serbest mallarda piyasa dengesi ne olur? Kurulmaz. Peki ortak mal, serbest mal nedir? Doğada hazır halde bulunan ve zaten tüketicinin tüketmek istediğinden daha fazla mal olan ve bu nedenle tüketicinin bir bedel ödeyerek satın almak istemediği maldır. Mesela soluduğumuz hava gibi. İşte böyle bir durumda ne vardır? Bakın şimdi yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat. Tüketicilerin talebi bu kadar olsun D1. Ancak o mal tüketicinin talep ettiği miktardan daha fazla olsun. İşte böyle bir durumda ise arz ve talep doğrusu birbiriyle kesişmez ve piyasa dengesi kurulmaz. Piyasa dengesinin ortak mallarda kurulabilmesi için ya arzının azalması gerekir ya da piyasa dengesinin kurulabilmesi için talebinin artması gerekir ki piyasa dengesi kurulsun. Çünkü o durumda arz ve talep kesişir. İkincisi ise arkadaşlar, piyasa dengesinin kurulamadığı bir diğer mal grubu ise aşırı lüks mallardır. Çünkü bu malların üretim maliyeti o kadar yüksektir ki tüketiciler de o bedeli ödemek istemezler. Şimdi bakın bakalım, aşırı lüks mallarda yatay eksen miktar, dikey eksen fiyat, malın üretim maliyeti çok yüksek olduğu için arz doğrusu fiyat ekseninde oldukça yüksek bir yerden başlar. Ancak tüketiciler ise o Bedeli ödemek istemez. Arz ve talep kesişmediği için ne olur arkadaşlar? Piyasa dengesi kurulmaz. İşte aşırı lüks mallarda piyasa dengesinin kurulabilmesi için ya gördüğünüz gibi talebinin artması gerekir ya da gördüğünüz gibi arzının artması gerekir ki piyasa dengesi kurulsun. O halde piyasa dengesi hangi durumlarda kurulmazmış? Bir, ortak mallarda, ikincisi ise aşırı lüks mallarda kurulmazmış. Peki şimdi neredeyiz? Şimdi de piyasa dengesinin değişmesindeyiz.